Merhabalar, Edu Mehdu'ya hoş geldiniz. Ben Mehdi. Sizlere bugün transpozeyi öğreteceğim. Transpoze karşınıza farklı sektörlerde, farklı anlamlarda çıkabilir. Örneğin bir elektrikçi ya da bir elektrik mühendisi transpoze dediğimiz zaman bir elektrik akımını alçaktan yükseğe ya da yüksekten alçağa geçiren bir elektronik devre elemanı olarak düşünebilir. Ya da ulaşımda çalışan bir kişi transpoze sözünü duyduğunda insanların toplu bir şekilde bir yerden başka bir yere nakledilmesi gibi düşünebilir. Ya da bir futbolcu oynamış olduğu takımdan başka bir takıma geçtiğinde transpoze sözünü gerçekleştirmiş olur. Tabii ki biz bu futbol camiasında olaya transfer diyoruz. Herkes bunu transfer olarak bilir. Bizim camiamızda, yani müzik camiasında bir eserin başlangıç notasının bir notadan farklı bir notaya geçirerek başlatmak demektir. Bunu Türk müziğinde farklı anlamlarla duyabilirsiniz. Örneğin Hüzzam makamının dört ses şeddi Hicaz'dır ya da Hüseyin'i perdesinin Rast perdesine göçürülmesiyle sabah oluşur gibi çeşitli kavramlarla karşınıza çıkabilir. Toparlıyorum. Transpoze demek müzik dünyasında eserin başlangıç notasının farklı bir nota ile yer değiştirmesi demektir. Fazla zamanınızı kaybetmeden hemen dersimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ben transpozeyi iki türde anlatıyorum. Birincisi ton transpozesi, ikincisi karar sesi transpozesi. Genelde halkta, yani toplum içerisinde ton transpozesi bilinmez. Der ki, karar sesi de bir tondur, senin dediğin de bir tondur der ama bu ikisini birbirine karıştırır. Bunun nedeni ise piyasada akademik olarak müziği icra eden kişinin fazla olmamasıdır. Ve eğitmenlerimizin çoğunun bu konuyu akademik olarak bilmemesinden kaynaklanır. Sözü uzatmadan hemen konularımıza geçiyoruz. Birinci konumuz ton transpozesi. Ekranda da görmüş olduğunuz gibi bir gitar şekli geldi ve bunu gitar üzerinden anlatacağım size. Şimdi arkadaşlar, gitarda görmüş olduğunuz gibi bu pozisyonda yer alan eserlerin tamamı mi tonundadır. Ve gitarın üst telindeki yerler hem pozisyondur hem de ton olarak ifade edilir.
Diyelim ki bizim bir eserimiz var. Şekilde gördüğünüz gibi. Bu eserimizi gördüğümüz yerde icra edersek mi tonunda icra etmiş oluruz. Lakin solistimiz geldi, dedi ki ben bunu fa diyezden okuyacağım. Şimdi bu soliste eşlik edebilmek için fa diyez tonunda bare yapıp serçe parmağıyla beraber kullanmak gerekecek. Yani ton transpozesinde serçe parmak çok önemlidir. Evet arkadaşlar, animasyonda da görüyorsunuz. Mi tonundaki bir eseri fa diyez tonuna taşıdık. Peki ne değişti? Tonların rengi değişti. Ama eserimiz yine aynı eser. Tıpkı A takımda oynayıp sözleşme yapan ve B takımına geçen futbolcu gibi. Ya da bir minibüse binen bir grup yolcunun A şehrinden B şehrine gitmesi gibi. Yolcular da değişmedi, oyuncu da değişmedi. Sadece yer değişti. Ton transpozesi budur arkadaşlar. Yani eserin hangi tonda ise o tona bare yapıp diğer parmaklarla o eseri icra etmek demektir. Evet, gelelim karar sesi değiştirmeye. Şimdi arkadaşlar, bir eser La'dan başlayabilir. Si'den, Do'dan, Mi'den, bunların diyezlerinden ya da bemollerinden başlayabilir. Bu başlama sesini farklı bir tona taşıdığımızda karar sesini değiştirmiş oluruz. Örneğin bir eser mi minör tonundadır. Ama mi minör tonundaki bir eser Fa'dan da başlayabilir, Sol'den de başlayabilir, Do diyezden de başlayabilir. Bu sizin tamamıyla profesyonelinize kalmış bir olaydır. Yani ne kadar profesyonel olduğunuz, enstrümanın klavyesinden nereden başlayıp ve eseri nasıl bitirdiğinize bağlıdır. Bir eseri unikorda dediğimiz tek tel üzerinde de başlayıp bitirebilirsiniz. Ya da bulunduğunuz pozisyonda başlayıp farklı bir pozisyonda da bitirebilirsiniz. Bu sizin en güzel profesyonel olduğunuzu ifade eden icra türüdür. Şimdi gelelim arkadaşlar karar sesi değiştirmeye. Bu çok zor bir olaydır ve zor olduğu gibi de aşırı derecede özen, özveri ve zaman ister. Pratik ister. Sabır ister. Karar sesi değiştirmek çok da kolay değildir. Hele ki Türk sanat müziği ile uğraşıyorsanız tamamen zordur. Çünkü Türk sanat müziğinde koma dediğimiz zor bölümler vardır.
Ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar eserimiz Si tonunda başlamış ve devam edip gitmiş. Biz bu Si tonundaki eseri La, Sol ve Fa'ya kadar çekeceğiz. Şimdi Fa'ya kadar çektiğimizde eserin notanın yerlerinin değiştiğini göreceksiniz. Tıpkı şöyle düşünün. Hani halay çeken bir insanlar vardır da halay başı ne yaparsa diğerleri de onu yapar ya. İşte bu da onun gibi bir şeydir. Buna benzeyen güzel bir oyun var Amerikalıların. Bil diyor ki diye bir oyun. Gerçi Türklerde bunu düğünlerde kelle diye oynuyorlar ama oyunun background'unu bilmedikleri için o bizim kendi kültürümüzün oyunu diye kabul ediyorlar. Halbuki öyle bir şey yok. Neyse, oyunu kısaca bir anlatayım ben size. Bil diyor ki oyunda bir kişiyi seçerler ve o kişi hitap ettiği gruba ne yapması gerektiğini söyler. Tıpkı şef gibi. Örneğin Bil diyor ki sağ elinde sol kulağını tut. Oyuncuların hepsi sağ eliyle sol kulaklarını tutarlar. Ve kaç tane oyuncu varsa bu böyle devam eder gider. Hata yapan oyundan elenir. Karar sesi transpozesinde ise aynı olay geçerlidir. Fa'da diyez varsa olduğu gibi aşağı çekeceksiniz. Kaç nota çekeceksiniz? Kaç ses çekeceksiniz? Ya da peste çıkaracaksınız. Çakışan bazı şeyler olabilir. Ne gibi? Mi bemolle si bemol. Mi bemolü dört ses yukarı çektiğinde si bemole tekabül eder. Lakin sol diyezi dört ses yukarı çektiğinde do diyez olur. Ama o diyezi almak zorundasınız. Yani karar sesi transpozesinde mümkün olduğu kadar çok dikkatli olmanız gerekiyor. Dikkatli olduğunuz kadar da sabırlı olmanız gerekiyor. Çünkü karar sesi değiştirmek demek eseri nereden baksan en baştan başlamak demektir. Gelelim transpoze yaparken dikkat edilecek hususlara. bir. Eserin notasını adınız gibi bilmeniz gerekir. Zaten bir eser toplatsan en fazla doksan ya da doksan beş tane notadan oluşur ki bu nota genelde araname ya da birbirine benzeyen sözlerle aynıdır. Bir eserin dokuzuncu ölçeği ile yirmi beşinci ölçeği aynı olabilir. Yani adınız ne ise, Hasan mı, Hüseyin mi, Ahmet mi, Mehmet mi, Gizem mi, Merve mi, her neyse adınız gibi o eserin notasını bilmeniz gerekiyor. Yoksa karar sesi transpozesi yapamazsınız.
İkinci kuralımız ise eserin akorunu ya da makamını iyi bilmeniz gerekiyor. Akorda geçen arızaları ya da makamda geçen arızaları iyi bilmeniz gerekiyor ki ton transpozesi, yani karar sesi transpozesi ettiğinizde bu makamın arızalarını iyi vermeniz gerekiyor. Örneğin Hicaz makamı bir eseri. La diyezden başladığınızda o makamın arızasını alacak şekilde tonlara basmanız gerekiyor. Ya da sol diyez majör bir eser icra ederken sol diyez majörün gereksinimlerini bilmeniz gerekecek. Aksi takdirde icra esnasında çok fazla yanlış yaparsınız. Üçüncü ve son kuralımız ise ölçü işaretlerine, yani arızalara, eslere, suslara, bunlara mümkün olduğu kadar dikkat etmeniz gerekiyor. Aksi takdirde yine karar sesi transpozesi yapamazsınız. Şunu altını çizmek istiyorum arkadaşlar. Ton transpozesi kolaydır. Kopyala yapıştır gibi. Ama karar sesi transpozesi dediğimizde yer yerinden oynayabilir. Demiş olduğum gibi eseri sıfırdan yapmak gibi bir olaydır. Karar sesi değiştirmek. Evet arkadaşlar, ders süresinin videosu uzamaması için derse icra örneği koymadım. Ama bir sonraki derste size hem ton transpozesini hem karar sesi transpozesini icra ederek sizlere sunacağım. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz bu kadar. Ders videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarak yüklemiş olduğum yeni ders videolarından haberdar olun. Ders videosu ile ilgili sorunlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ayrıca videoyu paylaşarak müzik servis nokta T R ailesinin daha da genişlemesine yardımcı olabilirsiniz. Sağlıcakla ve müzikle kalın. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.